Ülke güne Mersin'in Aydıncık ilçesinde yaşanan ölümlü otobüs kazasıyla başladı.
Kaza zaten hepimizi çok üzdü. Hepimizin başı sağ olsun, camiamızın başı sağ olsun.
Son dönemde yaşanan birçok kaza hafızalarda iz ve korku bıraktı. Kazaların nedeni tartışılırken ileri sürüş uzmanı Sinan Çetin hava şartlarına dikkat çekti.
İşte yağmur, buzlu, gizli buzlanma veya işte e, zemin bozuklukları, biliyorsunuz uzun yollarda buzlanmalara karşı bir tırtıklanma yaratıyor karayolları. Bu normal asfalttaki tutuştan daha az bir tutunuşa sebep oluyor. Bunların hepsi bir etken haline geliyor. Bir de maalesef sürücülerin bu ara bir dikkatsizliği, aşırı ihmali ve hava şartlarına uyum sağlayamaması da bu kazaların kaçınılmaz hale gelmesine neden oluyor.
Türkiye'de yolcu otobüsü kazaları son dönemde çok kez gündeme geliyor. Kazaların oluş nedenleri arasında aşırı hız, dikkatsizlik ve olumsuz hava koşulları gösteriliyor. Ancak gözden kaçan bir şey var. O da yol hipnozu.
Bu yol hipnozlarında e, trafikte gördüğünüz araçları algılayamazsınız. Hangi hızda gittiğinizin farkına varamazsınız. E, ve e, işte virajlar geliyorsa, yolun şekli şemali değişiyorsa o şekli şemali algılayamazsınız. Ve bu yol hipnozu nedeniyle de genelde beyin uyumuş oluyor aslında. Beyin uyuduğu için e, kazalar kaçınılmaz hale geliyor.
Uyku hipnozuna yakalanmamak ve uzun yolda yaşanan kazaların önüne geçebilmek içinse en etkili çözüm dinlenmek.
Eğer ensenizde bir ısınma, ağırlık veya kafayı zor taşıma gibi şeyler yaşıyorsanız bu yorulduğunuz anlamına gelir. Yorulduysanız lütfen aracınızı en uygun mola yerine çekip dinlenin. Gerekirse araç içinde uyuyun. Ama yolculuğa devam etmeyin. Çünkü bu bir süre sonra yol hipnozu ve uyku haline dönecek.
Şoförlerse kazalara ve yol hipnozuna yakalanmamak için dinlenerek araç kullanıyor.
Takolarımız dört buçuk saat. dört buçuk saatin fazlasını kullanamıyoruz. Yani her şoför dört buçuk saat araç kullanabiliyor. dokuz saatten, yani gün içerisinde yirmi dört saat içerisinde dokuz saatten fazlasını kullanamıyor. Malum ona dikkat ediyoruz.
Gece belli bir saatten sonra herkesin, her insan gibi insanın doğasında olan bir uyku bize de geliyor ama tabii ki dinlenmemiz lazım.
İlla dört buçuk saat gideceğim diye bir şey yok. İnsan haliyiz. İki saat kullanırım ben. İki saat sonra bakarsın halsizlik olur vesaire vesaire. Ondan sonra muavinimize söyleriz. Arkadaşımızı kaldırın, geçsin yerine.
Uzun yola üç şoför gideriz. Bazı yerlere iki. Yerine göre, yoluna göre.
Ne kadar sürede dinleniyorsunuz?
Şimdi dört buçuk saat hakkımız var. Dört buçuk kullandıktan sonra dört buçuk saat dinlenme hakkımız var.
Hali hazırda yolcu otobüsü şoförleri yirmi dört saat içerisinde toplam dokuz saat araç kullanabiliyor. Ayrıca hafta içerisinde elli altı saat, iki haftada da doksan saat araç kullanma hakları bulunuyor.